Rüyada fare görmenin psikolojik anlamı. Rüya yorumu ne anlama gelir? Ne demektir? Fare pis ve mikrop taşıyan bir hayvan olarak görülür ve pek çok kişi için, özellikle de kadınlar için çok ürkütücü bir hayvandır.
Rüya tabirleri,
Farenin hayatımızdaki yeri ne kadar kötüyse iç dünyamızdaki yeri de o kadar kötüdür.
rüya yorumları, rüyalarımız,
Yatağımıza ya da evimize fare girmesi bizim için ne kadar istenmeyen bir durumsa rüyamızda gördüğümüz fare de bizim için son derece nahoştur.
görmüş olduğunuz rüyalarınız, rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı,
Gerçek hayatta farenin hayatımıza girmesi ve bizi uğraştırması bir kabusa dönüşebilir.
rüyalarınız ve siz. Rüyalar gerçek midir?
Çünkü bir kere eve dadanan bir fareyi evden çıkartmak çok zordur.
Görülen her rüyanın cevabı.
Birini çıkarsanız bile devamı gelir.
Rüya tabirleri,
Çünkü fare bir kere orada kendisi için rızık bulmuştur. Fareyi bu tarafından algıladığımızda fare bizim için rızıkken onun sevimsiz ve ürkütücü bir hayvan olduğunu düşünmek, rüyamıza giren farenin bizim için pek de hayırlı bir şey olmayacağı anlamına gelir.
görmüş olduğunuz rüyaların cevapları.
Rüyada fare görmenin psikolojik rüya yorumunu, yorumuna bir beğeni, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görmüş olduğunuz bütün rüyaların hepimize, herkese, size hayırlara vesile olması dileğiyle rüya yorumlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.